Evet aslında dünya çok güzel.
Hadi o zaman. İşte şans.
Belki bu seed'i şeyin altına koyabiliriz, videonun altına.
Aynen, bir bakayım seed'e.
Daha sonra koyarız ama şu anda.
yedi yüz on sekiz, dört yüz yetmiş beş, üç yüz seksen yedi, yüz seksen, iki yüz iki yüz altmış yedi, doksan üç bu. Yaz
Müthiş söyledin ya.
Altına koyarım inşallah.
bütün şeye.
Yalnız müthiş söyledin yani.
Çok hızlı söyledim değil mi?
Ya ben bu videoyu izliyor olsam YouTube'da.
Ee.
<sighs> Yani hiç <laughs> dinlemem.
Aa! Oak ağacı buldum.
Nereye kazanacağım?
Meşe odunu buldum.
Oley.
Normal odun. Fakat dört tane kazdım bitti. Ya
Sıkıntı yok Emre, ben bir tane jungle ağacını sömürüp geldim. Geliyorum daha. Yeter inşallah. Balta. Bir stack artı beş altı odunum var.
Bana iki çubuk verebilen var mı?
ne yapacaksın?
Bende dört çubuk var.
Iron mı?
Hayır. İki çubukla şey kazma, taş kazma yapacağım.
Bekle ben T P atayım. Ben yanına geleceğim.
Iron yap. Furnace'da ısıtıyoruz bol bol.
Yani iron oldu.
İyi, iron kazma yaparım.
Aslında herkese bir iron ekipman çeksene sen. Aa, benim balta kırıldı, ben gidiyorum.
Iron ekipmana daha gerek yok aslında.
Yok ya, gerek yok daha. Daha sekiz diamond'ımız var. Diamond kıyafet çekeriz daha.
Şu odunu hiç harcamıyorum abi. Direkt şeyi harcıyorum.
Abi Diamond'ı bulduysak yani Nether'a falan gideriz herhalde yakında. Ama daha obsidian'ı bulmak var.
Ya obsidian bulmak basit abi. iki dakika lavla yaparız da.
Yani.
Yani lav yeri kesin vardı buralarda bir yerde.
Var ya.
Çünkü şey de gözüküyor benim. Böyle blok kırınca lag oluyor.
Evet öyle.
O bende.
Bir gelsene bak. Burada full şey var. Redstone.
Redstone. Furnace nerede? Furnace'lar. Ha, şuradaydı. Yalnız ikisi de bitirmiş işlevini. Çok iyi olmuş.
Bir dakika.
Bir tane at.
Emre sen evde misin?
Hayır.
Şey eve, eve çıkıp home çektiğin yere, yani eve. E, T P atacağım sana.
At.
Geldim. Evet. Ev, evimiz evimiz küçük evimiz. <laughs> Yalnız ben bayağı tahta yani odun.
Tamam. Ben chest'le boşalıyorum şu an.
Yalnız ben bayağı odun topladım.
Ha, iron pickaxe'imi vermem. Bak, sana bir şey göstereyim mi? Chest'e bak bir. <laughs> Almaya çalışıyordun değil mi?
Hayır. Neden, nereden bildin?
Diamond'ın koordinatlarını verelim mi?
Oğlum koordinatını veremezsin ki.
Verirsin.
Ha, şeydeki koordinat.
F üçe
Üstüne dursun ama boş ver yani.
Evet, P F üçte var.
<laughs> Adamlar kendi.
Ben hemen e, Iron'dan eksik olan şeylerimi yapıyorum. Bir tane kürek yapsam yeter zaten.
Ha ben hemen Emre, evi büyütmemiz gerekecek. Yoksa hepimiz bir eve sığmayacağız.
Niye? Yataklar mı?
Evet.
Tamam ben şey yaparım ona. Sen takma kafana. Diyeceğim de insanın baltası olmayınca sıkıntı oluyor.
Ya neyse ya. Bir, iki, üç işte. Al. <laughs> Hiç uğraşamam şimdi. Yataklar hazır.
Ne? Whee! Dur, zıplayabiliyor mu?
Hı hı.
Ben her zaman zıplarım.
Hı, olmuyor.
Hayır. Acaba ortasında mı? Ortasında zıplıyormuş gibi oluyor. Hayır. Kaldırmışım modu. Ya ne modu işte, plugin'i. Tamam ev şimdilik böyle. Oğlum. En nefret ettiğim şeyi yapmışsın işte.
Ne?
Şunu şuraya. Kafaları hiç dikkate almamışsın.
<laughs>
Bir dahaki bölümün başını yatakta <laughs> yaparız.
Olabilir.
Hmm.
Yatakta ama yani.
Yok abi abi.
<laughs>
Tamam işte. Her, herkes hangi yatak hangi yatağı kimin olduğunu bilirsiniz artık.
Ee, bu benim.
O benim mal. Bak kafam var.
Hayır.
<laughs> Sen ortadasın.
<laughs> Yalnız ben o kadar kömür... Dur bakayım. Ha, yokmuş. Ben o kadar kömür buldum, o kömürlerin hepsi ne oldu? Ha, aşağıda kaldı değil mi? Ha, Emre'nin mikrofonu iki dakika kapandı. Erkan. Erkan.
Efendim.
Orada mısın diye kontrol ettim de. İsmine doğru geliyorum senin. Büyük ihtimalle.
T P at.
Aynen. Hı. Ben bir sürü odun topladım.
İki tane çubuk yapsana bana.
Al.
Iron kazma yapacağım.
Al sen yapıver.
Neyse. Ah.
Ya ben yine home çekmeyi unuttum.
Bir dakika, Emre ne yazmış ben okurum. Birazdan. Bakıyor, okuyorum. Yok, başka biri yazmış. Ha yok, başka biriymiş lan. Emre yazdı sandım.
Ne?
Aa, işte isim vermeyin, vermeyeyim.
Skype'tan mı?
Hmm.
Hmm.
Rahatsız etmeyini alacağım ben. Rahatsız etmeyin. Heh.
Ben evi yine kaybettim sanırım.
<laughs> Aa, form çekmedin mi?
Geldim.
Unuttum. Emre evde misin sen?
Hoş geldin.
Hayır, madende.
Hayır. Emre eve çıkar mısın? Ben yine kayboldum.
Niye? Ne oldu?
Abi başlayacağım ama ya.
Ee, <laughs> Home çekeceğim bu sefer.
Abi yatağa sağ tıkla.
O.
En basit yani.
Aa, burada mağaranın... Aa, ben doğal mağara buldum.
Bekle geliyorum. Yavlak gibi de.
Spawn.
Ha.
Spawn. Oha, bayağı derinlere gidiyor. Ben burayı bir şurada kömür görmüştüm, onları alayım. Ne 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 ne.
Diamond bulursan söyleyin.
Ve
Ben geldim.
Hoş geldin.
Yo Emre diyorum.
ha.
Mağaraya geldim. Oha o ne? Ha tohummuş lan.
Ha, ben at dedim.
Ben de etrafı geziyorum.
Emerald sandım.
Kazacağım.
Aa skeleton. Yemeğim. Yemeğim de yok.
Ben geldim, yetişiyorum. Bende yemek var mı? Var. Ama az.
Dıt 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 dıt. Emre sen madenleri çoğaltan bir program mı yükledin?
Ya. Ne?
Madenleri çoğaltan bir program mı yükledin?
Yo ama şey seed'lere bir baktıydım. Böyle bir seed bulmuş olmam daha iyi. Öldüm.
Yapma.
Ölme.
Nasıl?
Gelmeyin. Gel çabuk gelin. T P atsın biri bir.
Geldim. Ben yanındayım zaten. Oo yalnız. Of skeleton. Öl. Of iki tane. Oha dungeon mı? Yok senin şeymiş. <laughs> Kendini kapatmışsın herhalde oraya.
Evet canım yok.
Ben de dungeon sandım. Tamam.
Aa! Aa! Skeleton! Skeleton!
Gel. Gir. Kurtarıyorum seni. Oha. Yalnız bu mağara bayağı büyük. Of Enderman. Ya Emre kapı çıkar şu kafanı şuradan.
Çıktım ben.
Bakma bakma bakma.
Mağaradan kaçtım ben.
Ben de öyle kazıyorum.
Enderman'a bakma.
Yemek, yemek.
Kazarken iron, altın, kömür buldum.
Güzel.
İyi.
Rastgele kazarken.
Ben de çok buluyorum abi öyle. Yani genelde bulabileceğim bir şey.
Bana.
Yalnız ben de üstüne diamond'da dursam mı durmasam mı diye tereddüt ediyorum.
He, bir de redstone buldum yeni şimdi.
<clears throat> Ben de bir stack artı on beş redstone oldu. Ben taştan ne yapacaktım ya? Ha. Pickaxe.
Hadi canım, lav mı? Lav buldum ama aa, ya, azmış. Ya keşke girmeseydim, keşke girmeseydim. Kaç. Creeper ve örümcek. Aa altın.
Emre.
Efendim.
Of.
Tamam kabul et. Sen bir şey kullanmışsın.
Hayır.
O, o adam seed mi buldun sen? Böyle bir seed mi vardı?
Yo, seed değil ya. Birkaç seed araştırdım, birleştirmeye çalıştım onları. Yani mesela üç yüz altmış çıktıysa onu birleştirdim.
Ve çok güzel birleştirdim.
Bir de Essentials'ı yükledim, belki o arttırmış olabilir. Aa, sabah olmuş, yaşasın.
Çünkü dört tane diamond daha buldum da kazdım şimdi.
Aa, lapis buldum.
Abi böyle sesler gidip gidip geliyor, gıcıma gidiyor. on üç levelim ben.
Sanal chest var mı? Sanal chest.
Ben de on üç levelim.
Sanal chest yok.
Yalnız ben mağaradayım.
Öleceğim birazdan.
Ne?
O dört de vermişim.
He?
Öleceğim birazdan.
Ben on iki.
Açım. Açlıktan ölünmez ama.
Görünüyor.
Ölmüyorsun.
Ölüyorsun.
Öl ölünmüyor.
T P at bana.
Ha.
Aa, gece oldu beyler, gelin yatalım.
Mağaradayım.
Video kaç dakika olmuş bir baksana Emre.
Aynen Emre.
Oo, yirmi dakika.
Ay ya, unutmuşuz da almışız.
Kapat hadi.
Neyse.
Tamam, sıkıntı olmaz.
Neyse arkadaşlar.
Ee, bir bölümün daha sonuna geldik.
Bir bölümün daha sonuna geldik.
Bu defa da ben söyleyeyim. Ee, bölümde diamond bulduk.
Üçüncü videoda görüşürüz.
Üçüncü videoda daha bol bol diamondlarla beraber olacağız.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi günler.